Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlere naçizane projem olan Five Nights at Freddy's'deki o karakterlerden birini yapma çabamın trailer videosundan sonra aslında normalde video atmayı planlamamama rağmen yılbaşı için resmi tatil ilan edilince hızlıca şöyle birkaç video atıp aslında sizleri ve YouTube'u aslında boş bırakmayıp kanalın shadow ban yemesini önlemek için bir video atma çabasına giriştim. Geçenlerde Portal bir ve ikiyi oynadım. Bundan önceki videomda da bahsetmiştim zaten. Ve aslında Portal bir ve iki oynarken hep kafamda şu soru vardı. Ulan diyorum bu portalları mekaniklerini acaba nasıl kodluyorlar falan dedim. Evet, onların mekaniklerinin aynısını kodladım neredeyse. Neredeyse aynısını kodladım. Şimdiki videoda biraz güncelleme yapmak istedim. Ondan bu videoyu bir tek ikinci video çekiyorum aslında aynı oyunla alakalı. Oyunumuzun adı Silent Passage, yani sessiz geçiş bir nevi. Tür- Türkçe meali bu şekilde. Neyse. Arkadaşlar kısacası şu olayımız. Bu videoda ikinci videosunda aslında oyunun. Şu anda oyuna bir hani can sistemi ve işte karakterin ölmesi ve işte karakterin karşısına çıkan engelleri kodlamak istedim ve sizlere bununla bunu sizlerle paylaşmak istedim. İşte bu şekilde ve arka planda şu anda zaten e, taret denilen aslında ki orada küçük portal oyunda küçük yapıların, küçük bize ateş eden yaratıkların, yaratık mı diyeyim, robot mu diyeyim artık, robotların artık bilmiyorum. Nasıl yaptığımı, onların modellediğimi görüyorsunuz. Burada ise taretleri oyuna ekleyip test ediyorum. Tabii ilk başta Raycast olayını deniyorum. Raycast çalışmıyor. Trigger Object deniyorum. O da çalışmıyor. Ve en sonunda sinirlendim ve tabii ki de son bir deneme daha yaptıktan sonra başka bir alternatife yönelme düşüncesi kafamda oluştu. Başka bir şeyle karakterin önüne engel çıkartabilirim belki diye düşündüm. Sonuçta engel, yani bir iş yapmasını engellemesi lazım. Oyuncunun önüne engel çıkarmam gerekiyordu bir şekilde ve ben bunu taretlerle yapmak istedim. İstememe rağmen düzgün çalışmadı taretler. Ben de şöyle düşündüm. Madem taretlerle oyuncunun önüne engel çıkartamıyorum, yani madem taretler düzgün çalışmıyor, ben de kendi can götüren ve oyuncunun engel, hani oyunu bitirmesini engelleyecek, onu oyunu daha da zorlaştıracak bir alan, kırmızı bir alan yapmayı planladım. Belki bu sonrasında toksin zehir e, partikül efektiyle beraber daha güzel bir görünüme e, kavuşabilir. Belki nörotoksin etkisi veriyormuş da ölüyormuş gibi bir etki yaratabiliriz belki daha sonradan ama şu anda bu şekilde. Kırmızı bir kare var, küp var daha doğrusu. Onun içine girerseniz canınız azalıyor ve üç saniye içinde ölüyorsunuz. Bu kadar. Ee, Bu da bir engel aslında. Butona üç saniye içinde ulaşamazsınız çünkü o gayet geniş ve büyük bir kırmızı alan. Onun içinden geçerken üç saniye içinde zaten biti daha karşıya bile geçemiyorsunuz. Tabii ki de e, bunu yaparken ki kolaylaştırıcı etkenle e, portallar. Portalları karşıya hani içinden geçirebiliyorsunuz o kırmızı alanı. Portalları diğer tarafına açıp oradan geçip de kolayca düğmeye basabilirsiniz. Fakat bu sadece birinci bölüm için bu kadar kolay. Diğer bölümler için kafamda planladığım senaryo şu. Gittikçe daha da zorlaşacak. İşte portallar, portal oyununda biliyorsunuz portalların açılmasını engelleyen bir mavi alan vardı. Onun içinden geçince bütün portallar kapanıyordu falan. Onları da e, tekrardan tabii ki de şey yapacağım. E, nasıl söyleyeyim? Onları da oyunuma ekleyeceğim ve böylece gittikçe bölümlerde gittikçe zorlaşan yüz bölümlük bir oyun yapmayı planlıyorum. Tabii bitirirseniz falan filan ne mutlu size ama bitirebileceğinizi düşünmüyorum. yüz bölüm sonuçta. Ben de belki oyunu oyunu geliştirirken bile geliştirmeyi bitirebileceğimi zannetmiyorum. <laughs> Onu da söylemek istiyorum. Ee, te- şu ana kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi o zaman oynanış ve gameplay videosuna geçebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu kapatmayın. Daha gameplay videosu var. Görüşürüz dedim diye kapatanlar olabiliyor çünkü. Bir de abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayalım efendim. Teşekkür ederim. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Eğer portalları ya üst üste açarsanız, yani merkez noktalarını birbirine çakıştırırsanız kara delik oluşur. Burada da görüldüğü üzere ben kara delik oluşturuyorum ve tabii ki de kara deliği sonradan iptal edebiliyorsunuz. Kontrolsüz bir şey değil fakat yine de kara delik oluşuyor. Yani kara delik oluşumu demek bu oyunda portalların kullanımının kullanılmaz hale gelmesi demek. Eğer bunu söylemezsem gerçekten size ayıp olurdu.
Eğer canınız yirmiden azsa veya yirmi ise ekranın köşelerinde kırmızı vignette efektini görüyorsunuz. Veya kırmızı alanın içindeyseniz de görüyorsunuz. Bu demek ölümünüze yaklaştığınızın anlamına geliyor. Videoyu kapatmadan editlerken bir şey fark ettim. Ee, ses efektleri yok. Evet, farkındasınızdır umarım siz de. Ses efektleri yok. Ses efektleri aslında bir oyunun temel taşıdır. Nasıl temel taşıdır? Şundan dolayı temel taşıdır. Aslında bir ses efektini siz oyuna koyduğunuz zaman oyundaki o yapılan şeyin hissiyatı ve hissedilmesi çok daha yani hissedilebilir oluyor. Nasıl cümle kurduğumun farkındayım ama gerçekten bu şekilde. Yani ben oraya bir tane mesela portal ateşlediğimde portalın ateşlerinin görselini görmenize rağmen sesini duymadığınız için bu size gerçekçi gelmiyor olabilir. Fakat ben oraya ses koyduğumuzda gerçekten oyunda hissiyat olarak doyurucu bir hissiyata kavuşmuş olursunuz. Her ses efekti için bu geçerlidir. Mesela yürüme efekti yok. Yürüme efekti yok olmadığı için uçuyor gibi bir hissiyata kapılıyor karakter. Aslında bir nevi de uçuyor gibi ama uçmuyor. O yüzden e, ses efektleri önemli. Bir dahaki videoda eğer portal videosu atarsam ses efekti ekleyeceğim. Ha, olur da eklemezsem hatırlatın. Yorumlarda hatırlatırsınız.
Abone oldun mu?